Selam. Bugün PKXD'de sadece altınla kız kombini yapıyoruz. Böyle bir kombin olacak o zaman. Geçelim. İlk öncelikle şöyle bedava bir yüz. Oyunda bedava verilen duruşlardan. Ve şu oyunda ilk verilen saç. Saç boyamız 50 elmas. Pardon, altın. Ve ondan sonra yıldızlı giysimiz var. Çok güzel. Sonra oyunda 1000 altına satılan etek. Unicornlu eldiven. Şöyle oyunda yine 1000 TL satılıyor. Sonra kedili bir çanta. Önden böyle, arkadan da böyle. O zaman çok güzel oldu. Görüşürüz. Bu arada arkadaki dans paralı bir dans. Böyle bir kombin oldu. Görüşürüz. Hey sen hala abone olmadın mı? Eğer abone olmazsan seni görüşürüz balım. Abone olmayı unutma sakın.